Geri kalanıyla başlıyorum. Ee, şimdi demir golemi öldürecektik değil mi? Hedefimiz buydu. Şöyle taş eşyaları da şöyle alalım. Geri kalan itemlerimiz de yok bu arada. Kılıcım falan gitmiş. O yüzden tahta kılıçla yapacağım. Topraklarımızı alalım. Hatta meşe kalaslar alalım. Gel gel. Ananı. Abi. Ya oğlum. Ya demir golem. Oğlum sen akıllanmıyor musun? Lan seni öldürmeye çalışıyoruz, öldürmeye. Ananı işte ya. Lan oğlum adam ölmüyor ya. Öldürüyor direkt. Ölmüyor, öldürüyor. Lan öldürmenin ben bir taktiğini biliyorum da o taktiği işte yeterli eşyam yok. Böyle. Aynen. Son gücümle. Neredesin? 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 Gel gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Lan. Gelsene oğlum. Bakın benden korkuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere demir golem benden korkup kaçıyor. Demirciğim. Sen yine buraya da çıkarsın. Gel gel. Gelsene. Ya mal ya. Mal ya. İlla ki beni getirteceksin. Lan blok da koyamıyorum. Lan ananı. Gel oğlum. Ananı. Kimse ya. Oğlum bu demir golem ne yapıyor lan? Adam bir yere çıktı, beni direkt vurduğu gibi öldürdü. Bak bu de demir golemde hile var. Kanka sen hilesin. P U B G mi oynuyoruz be? Hile olsun adam ama. O sırada insanlar. Oğlum sanki P U B G oynuyorsun, adamda hile var diyorsun. Arkadaşlar ee, e, Minecraft'ın kodlamaları. Gel gel. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum, kaçma. Kaçma. Hatta gel senin için bir blokta.
Aha öldü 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 öldü. Tamamdır tamamdır tamamdır. Şimdi şöyle açalım. Şimdi bu köyün ağası benim aga. Şu anda herkes bana güveniyor. Çünkü ben demir golemi öldürdüm. Bak. Olay burada başlıyor. Burası benim evim. Şurada hemen eşyalarımı ısıtayım. Mesela ne ısıtacağım? Şöyle şunun içindekiler değil de şöyle koyup saman balyasını da buraya koyamıyor muyum? Toprak. Ne koyabiliyorum buraya? Taş. Vallahi gidecek ama koyuyorum aga. yirmi, yirmi altıya yirmi altı hepsi bir tane bir tane olursa. Kanka sen çapa sen zaten bir şey yaramıyorsun. Sen git. İstemiyorum ben seni. Bu köyü aslında lavla doldurabilirim. Hadi. Heh, tamam. Şu çürük etleri de yakalım. Tamam. Şöyle. Tamam, bu da yandı. Gitti. Öbür tarafa. Ee, bunlar yirmi üçe yirmi bir. He, bu o zaman birazcık daha tahtamız kalacak da oğlum bize tahta lazım ha. Söylemişken lazım bu arada tahta. Lan benim demir kazmam ha. Rahat bir şekilde madene inip gelebileceğiz. Şu buğdayları da alayım şöyle. Ee, topla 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 buğday altmış, altmış üç tane. Ee, şöyle bir tane ekmeğimizi yapalım. Bunu üç videodan oluşturuyorum yine.